Arkadaşlar hepinize selamlar. Biliyorsunuz en son burada kalmıştık arkadaşlar. Efsane, dehşet bir trafik. Şöyle GPS'ten de göstereyim. Zaten gören arkadaşlar vardır, görmeyen arkadaşlar vardır. Şimdi bu trafiği nasıl halledeceğiz arkadaşlar? Bu trafiği içine etmişler şu anda. Bakalım bu trafiği nasıl halledeceğiz? Vallahi bilmiyorum ama yavaştan başlayalım. Allah yardımcımız olsun. Öncelikle yolu bloklayanları ve ters yönleri atacağım. Ban 1492 10 day blocking TPRK 2539. Ondan sonra şunları atacağız abi. Ban 25 47 10 day wrong way. Abi ışınlama, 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 ne olur ışınlama. Bak ters yönleri atacağım abi. Şunu da atacağım. Ban 30 82 10 day wrong way. Abi niye ışınlıyorsun kamera? What the fuck are you doing? Bunları hep atacağım arkadaşlar. Resim çekiyorum ki dakika kaybolmasın. 14 76 10 day wrong way. Bazı kaçanlar oluyor, artık idare edeceksiniz. Ban 16 47 10 day wrong way. Yani bazıları kaçacak arkadaşlar. Ona yapacak hiçbir şeyim yok. Ban 11 84 10 day wrong way. Ban 31 03 10 day wrong way. Ya 10 gün banlıyorum ki ya anca açılacak. Ban 16 99 10 day wrong way. Şunları halledelim. Ban 20 96 10 day wrong way. Ban 21 92 10 day wrong way. Şunu da banlayacağız. Ban 17 06 10 day wrong way. Var mı abi ters yön? Şunlar, şunlar hepsi banlanacak. Ban 30 54 10 day wrong way. Kaçtı bir tanesi? Ban 10 21 10 day wrong way. Yani kimse arkadaşlar şunu söylemesin bana. Adam belki buraya park etmek için geldi. E kardeşim, burada yer var, buraya park etsin. Niye burada durmuyor da karşı şeritte duruyor? Çünkü bu adamlar sollayıp karşıdan birisi gelince kenara çekilmek zorunda kalan kişiler. O yüzden ters yön ban sebebi bunu salıyorum. Bakın şimdilik. Az önce gözümün önünde geçti diye. Bunu banlayacağız. Ban 649 10 day wrong way. Bakın bunu banlayacağız. Ban 20 51 10 day wrong way. Şunu banlayacağız. Ban 27 89 10 day wrong way. Şunu banlayacağız. Ban 34 32 10 day wrong way. Abi inanılmaz bir trafik, inanılmaz bir işkence. Bakın ters yönlere bakın. Görüyor musunuz? Ban 16 99 10 day wrong way. Şunu banlayacağız. Ban 21 65 10 gün. Bu da ters yön. Bu da gitti. Tamam. Dur bakayım başka var mı? Var var var. Bırakacaktım tam. 10 27 10 day wrong way. Şunu da banlayacağız. Yani sağdan sağdan gidiyor.
Tamam, bu da gitti. Lan yanlış adamı banladım. Ban 31 28 10 day wrong way. Yanlış adamı banladım ya. 32 28. Bunun notunu alayım ben şurada. Şunu banlayacağız ters yön. Ban 14 08 10 day wrong way. Tamam, burayı bir salayım ben. Şuraya tekrardan bir döneyim. Trafiği bir rahatlatayım ben burada. Şunu atalım. Kick 559 blocking. Tamam, o da gitti. O ters yön var. 27 ban 27 10 day wrong way. Tamam, o da gitti. Bakın görmüş olduğunuz gibi aracım burada duruyor hala. Şunları atalım. Kick 3009 yolda AFK diye. AFK'lar. Kendi şeridinde olanlar ban değil, sadece kick. Yani kendi şeridinde duruyor diye. 19-10. Tamam, bu da gitti. Yani durma arasında fark var arkadaşlar. Ters şeritte duranlar sollayıp araya giremeyen tipler, işte görüyorsunuz bakın. Görüyor musunuz? Solluyor, buradan geliyor bu. Admini görünce duruyor mesela. Ban 115 10 day. Wrong way. Bak bak Serhat'a bak. Kick diyelim. Kick 1061 çarpma. TPRK yapacaktım, gitti. Şunu TPRK yapalım. 229. Kick 24 60. Bunu da attık. Bu ters yönden mi? Şunu atalım. Kick 30 41 blocking. Ban yiyecek yoksa. Bak, bu ban sebebi direkt 33 10 10 day wrong way. Oh! Şunu atacağız. 25 49 yolda AFK. Bunu banlayacağız. Ters yön. Aman 10 günü unutuyorduk. Perma gidecekti. Adama perma atıyordum yanlışlıkla. Tamam, bu da gitti. TPRK. Ne oldu lan burada? 14 60. Oha, katlanmış burada millet. Ne oldu lan burada? Çok fena bir şeyler olmuş burada. Neyse, hallettik. Arkadaşlar daha ama trafik. Oha, adam havada uçuyor. Şunu banlayacağız. Ban 34 77 10 day wrong way. Şunu da banlayacağız. Oğlum rekor ban atıyorum şu anda. 10 day. Oğlum ben böyle ban attım mı hiç arkadaşlar videomda? Oğlum ne olmuş burada ya? Adam havada duruyor. Bakın ters yön mesela. Dur, şurada birisi mi ilerliyor? Bana mı öyle geliyor? Şunu atayım bir. Kick. Bunu ters yönden atacağız abi. Bu karşı şeride geçmiş bir şekilde. Yani bir şekilde buraya kadar gelmiş. Yani şunu da banlayacağız. Ban. Tamam, bu da gitti. Oğlum kamera ya. Allah belanı versin kamera ya. Oğlum niye ışınlıyorsun beni geri? Nerede lan o ters yön? Ha, şu. Ban 686 on day wrong way. Ban 15 63 on day wrong way. Tamam. Şu GPS'i açayım da yoğun olduğu belli olsun yolun. Açalım. Bak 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 bak, sürüşe bak bak.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun oğlum? Oo. Ban 17 93 10D çarpma. Ban 222 10 gün tehlikeli sürüş. Tamam, güzel. Bunu TPRK 25 70. Abi inanılmaz. Anasını avradını. Bu ne la? TPRK 2608, TPRK 1838, TPRK 588, TPRK 2919, TPRK 405, TPRK 3389. Yol ağzında duruyor abi. TPRK 3459. Yani ben bunları kicklemezsem açılmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani yol ağzında falan duranları atmak zorundayım. Yani ben bunları atmazsam bu yol açılmaz. Abo ne oluyor burada? Alo alo. Kick 2794 Bronco'yu. Buna bir şey olmuş. Ondan ben bunu kickledim. Yoksa banlardım. Tamam, şunu atalım. Kick 892 yolda AFK. Of. Ulan bitmiyor ya. Bak bak ters yön. Ban 30 14 10 day wrong way. Bakın bunu mesela atacağız. Şöyle 25 24 ban 25 24 10 day. Şey neydi la? Overtaking Duisburg Calais. Tamam, o da gitti. Abi bitmiyor. Rekor ban. Rekor ban geldi arkadaşlar. TPRK 777 yolu kapatıyor. Tamam, şu anlık durum. Ananı, bu da ne olmuş? TPRK 1657 düz düşecekti. Neredeyse düz düşecekti. Kick 889 blocking. Ulan ben olmasam kimse açmayacak bu yolu demek ki arkadaşlar. Kick 2566. Evet, efsane. Şunları atacağız hep. Kick 2759 blocking. Kick 2776 blocking. Yolun ortasında durmuşsun kardeşim ya. Tamam, rahatladı mı? Yani rahatladıysa tamamdır abi. Rahatlamadıysa yapacak bir şey yok. Sollamayın, sakın sollamayın kalabalık yerde. Bakalım başka var mı bir durum. Bakın ters yön. Bitmiyor ki. 23 09 10 day. Wrong way. Bu da gitti. 25 68'i açacağız blocking'den dolayı. Ya Mercedes burnunu sokmuş da sokmuş orada. Burada ilerlemeyen birisi mi var? Bana böyle geliyor. Tamam, gidiyorlar. Güzel güzel. Güzel. Uzun süredir de serbest kamera yapmıyorduk arkadaşlar ha. İyi oldu bak. Vallahi güzel oldu. İyi denk geldi bu. Ters yön şey, yol kalabalık mevzusu. Şunu da banlayalım. Ban 2071 10 day. Wrong way. Oo, çüş. Ahmet ne yapıyorsun, yavaş. TPRK 1741 yapalım. Şunu ters yönden banlayalım. Ban 1142 10 day. Wrong way. Ay, ışınlanacağın yere sokayım senin ya. Oğlum sürekli ışınlanıyor. Bu niye ışınlanıyor? Bilen var mı ya? Şu ışınlanma olayı neden oluyor abi? Bak bak ters yöne bak bak. Görüyor musunuz? 28-13.
Ban 28 13 10 day wrong way. Abi işim benim zor. Video bitti. Bunların kanıtları eklenecek. Dördüncü banı olanlar 1 ay, 5. banı olanlar 3 ay, 6. banı olanlar sınırsız olarak çevrilecek. Yani listeden tek tek bakacağım. Hepsinin kanıtlarını tek tek sitelere upload edeceğim. Resimlerini upload edeceğim. Şu an resim çekiyorum. Bakın. Sollayanı mesela 1, 2 tane resmini çektim. Bunları tek tek upload ediyorum. Ondan sonra bunun resimlerini adamın profiline ekliyorum. Ban kanıtına ekliyorum yani. Ondan sonra kaçıncı ban olduğuna bakıyorum. Ona göre ya banını şey yapıyorum, uzatıyorum ya da öyle bırakıyorum. Ondan sonra bu da yetmiyor. Adamların şu anda ban yemiş olan kişilerin ban kaldırma isteklerine bakıyorum bir de. Onlara cevap yazıyorum tek tek, okuyorum. Yani kolay değil arkadaşlar. İnanın kolay değil. Yani bazı arkadaşlar diyecek şimdi video çekiyorsun, videoyu upload et direkt diyeceksiniz ama öyle olmuyor işte. Bu video 20 dakika, 15 dakika, 10 dakika. Adam nereden bulacak kanıtını? Anlatabiliyor muyum? Arasın bulsun diyeceksiniz. Öyle olmuyor işte arkadaşlar. Yani illaki ters yönlerde resim şart veya videoları tek tek upload edeceksin yani. Keseceksin sürekli o bölümünü kesip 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 tek link halinde, tek kanıt halinde 100 tane ban attım, 100 tane link olacak mesela. Yani onunla uğraşacağına resmini upload edersin daha iyi. Bakın görüyor musun? 515 bak. Ban 515 on day overtaking at Duisburg Kadi. Kime zararı var diyebilirsiniz. Kim nereden gidiyor? Yasak. Tamam. Güzel güzel güzel. Şu an aha, geliyor bir tane daha. Gel gel. Ban 17 60 on day wrong way. Kaç tane ban attık arkadaşlar? Sayı bilen var mı? Hop hop. Ban 23 49 on day wrong way. İyi ya, en azından trollerden 10 gün kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Öyle düşünün yani. Yani trollerden 10 gün daha kurtulduğunuzu düşünün. Abicim yavaş. Kick 360 çarpma. Kick 777 çarpma. TPRK 2395. TPRK 1243. TPR tamam gitti. Kick 103 AFK. Yolda AFK. Kick TPRK 2345. Tamam o da gitti. Oğlum çok zor bu ya. Vallahi zor. Ha bak ters yön. Ban 1865 on day wrong way. Bu da gitti. Kick 2018 yolda AFK. Kick 2305. Yani ters yöne giriyorsunuz sonra ban yiyorsunuz. Vay efendim ben ne yaptım oluyor. E işte kardeşim ya. Oha TPRK 708. Adam yerin altına girmiş lan. TPRK 3194. Kick 2372 overtaking. Şunu da atabiliriz. 12 14. Ban 12 14 10 day. Wrong way artı çarpma. Tamam bu da gitti.
Bakalım bakalım başka başka. Oğlum gene mi karıştı burası la? Oğlum daha yeni geldik ya. Kick. Of, chatte küfür var. Ban 34 05 10 day. Insulting. Tamam, o da git. Oğlum çatır çutur çakıyoruz ha. 17 80 10 day. Wrong way. Bak bak bak. Dur bakalım. TPRK 1749, TPRK 3054. Yolda durmasın ha bunlar. Problem. Burada dur ya, zaten kalabalık abi. Yani zaten kalabalık. Ya kalabalık yerde durmayın. Bakın buradan itibaren sollayın. Ne haliniz varsa görün. Çünkü açık yol, açık yolda yani trafiğin olmadığı yerde sollamak serbest. Buradan itibaren istediğiniz kadar sollayabilirsiniz. Yani onda bir sıkıntı yok. Ama burada sollarsanız banı yersiniz. Bakın burada yol açık. Burada istediğiniz kadar sollayın. Yani açık yolda sollayabilirsiniz zaten. Onda bir sıkıntı yok. Bak. Görüyor musun? 16.06'yı bak bak bak. Ban 16.06 10 day wrong way. Şunu da atacağız. 14.87. Ban 14.87 10 day wrong way. Bu da gitti. Ulan ban show yaptık. Yemin ediyorum ban show oldu ha. Abi ben bu kadar ban attım mı hiçbir serbest kameramda falan bir şeyde? Arkadaşlar. Vallahi ben çok fazla ban attım gibi geliyor ha. Oha oha, ne yapıyorsun lan, adamı sürüklüyorsun. Ona ters yön iki tane hem de. Tek resimde iki tane bak. Ban 31 52 10 day wrong way. Şunu da ban 10 12 10 day wrong way. Abi yandım ben, yandım. Yandım vallahi yandım. Bu ne yapıyor lan burada? Yol verecekler mi buna? Ha bu buradan şeye dönecek. Servis tarafına gidecek. Bakalım buralarda ters yön vardır. Kesin vardır ya. Rahat durmaz bunlar. Bak bak Dorsey'e bak bak. Allah'ım ya Rabbim ya. İnanılmaz abi, inanılmaz ya. Oğlum bir yol veriver. Skoda ölmezsin, adam bir dönsün la, dur. Sakin. Haydi bakalım. Kick 500. Kick 500. Yolda AFK. Tamam, şu anda rahatlattık yolu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz daha iyi duruma getirdik. Abi az önce nasıldı? Yani ben geldikten sonra yol nasıl? Ya ben olmasam, yani kimse burada herhangi bir admin olmasa gelmese ya bu yol açılmaz arkadaş. Hayatta açılmaz. İnsanların şöyle bir olayı var. Yol tıkalı, ters yöne gireyim. Çimlerden gideyim. Ben oradan çıkayım ne olursa olsun. Ya böyle bir durum var abi. Doğru seni iptal et, başka şehre ışınlan ya. Ya da bekle adam gibi şeridinde aşağına kadar. Yarım saat, bir saat bekle. Bu yola geliyorsan zaten bunları göze alıyorsun. Ya burada insanlar Şeridinde bekliyor. Bakın şeridinde bekleyenleri banlamıyoruz zaten. Adam şeridinde bekliyor. Sen niye solluyorsun? Enayi mi o adam şeridinde bekliyor? O da biliyor. Yani 30 dakika beklemeyip de 2 dakikada aralardan, çimlerden, ters yönden bir şekilde adamları sağından, solundan çıkmasını o da biliyor. Ya ama adam bekliyor. Neden? Ban yememek için bekliyor. Neden? Başkalarını sıkıştırmamak için bekliyor. Neden bekliyor? Trafiği biraz daha düzene sokabilmek için. Daha fazla kaosunu engel olabilmek için bekliyor. O zaman abi herkes sollasın, herkes ters yöne girsin. Bak solluyor mesela. Ban 526 on day wrong way. Gitti abi. Geçmiş olsun. Kick 16 10 wrong way. Kick 13.45 yolda AFK. Kick 26.19 yolda AFK. Kick 630 yolda AFK. Bak. Ban 17.34 on day. Kick 26.02. Tamam, bu da gitti. Ya burada AFK durmayın zaten, yol kalabalık arkadaşlar. Bakalım başka ters yön var mı? Bak görüyor musun? Bak bak hareketlere bak. Bak bak bak. Zorla sıkıştırıyor adamı. Zorla adamı sıkıştırıyor. Ya abi niye sıkıştırıyorsunuz birbirinizi? Bırak gitsin ya. Mercedes bak dışarıda kalacaksın şimdi ya. Oğlum dışarıda kalacaksın lan. Kafayı kullan biraz kafayı. Bırak geçsin adam, ölmezsin ya. Ya şimdi bak buradan yerini almak için bu adam dışarıya çıkıp böyle önüne kırarsa banlayacağım anında. Şunu atalım. Kick neyse gidiyor. Şunu banlayalım 457. Overtaking'den. Bak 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 nasıl gidiyor. Ban 457 on day. Overtaking Duisburg Calais'te. Tamam. Şunu da atacağız. 29.63'ü. Ban 29.63 on day. Tamam, o da gitti. Hay ışınlanan kamera yapmışlar yav. Yav kamera ışınlatma lan beni. Ters yön. Ban 24.30 on day. Wrong way. Of of of. Ban 829 on day. Şöyle bir resim daha alayım. Tamam, o da gitti. Onar gün abi. Herkese onar gün ya. Herkese eşit olsun diye hiç şey yapmıyorum. Ters yönler onar gün. Ban 25.95 on day. Wrong way. Var mı abi? Ters sollayacağım mı 803? Sen bilirsin. Ban 803 on day. Wrong way. Of. Vallahi rekor ban attım arkadaşlar. Sayabilen varsa bir saysın bakalım kaç tane ban attım. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Sayabilen varsa kaç tane ban attığımı sayabilirseniz çok memnun olurum. Vallahi rekor ban attım. Bakın ters yön sollayacak. Ya belli abi, ikisi de solluyor yani. Bak görüyorsunuz bak. Ban 1999 on day wrong way. Ban 3447 on day wrong way. Tamam, bu da gitti.
Tamam mıdır arkadaşlar? Rahatladı mı trafik? Yani bir nevi biraz daha düzgün hale geldi arkadaşlar. Vallahi ben burada videoyu artık noktalayacağım çünkü inanılmaz yoruldum arkadaşlar. Fazlasıyla yoruldum. Oğlum imkansız ya bu kadar şey olması, trafiğin olması bence çok garip arkadaşlar ya. Vallahi inanılmaz yorucuydu. Umarım yani ne diyeyim abi. Ya bir şeyler yaptık. Vallahi trafiği açmaya çalıştık. Onar gün attım böyle haksız olmasın diye. Herkese eşit atmaya çalıştım. Vallahi arada kaynayan olmadı herhalde diye tahmin ediyorum. Yani doğru ID'leri attık. Bir kişiyi yanlış atmıştım. Onu da düzelteceğim zaten. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar. Görüşmek üzere.